Merhaba sevgili arkadaşlar. Şeyhmus Çakmak ben. Wushu Kung Fu Milli Takım Antrenörü. Aynı zamanda Şahinbey Belediyesi e, Gençlik Spor'a bağlı olarak antrenör olarak görev yapmaktayım. Bugün Tha Chi dersini işleyeceğiz. İşleyeceğimiz bu Tha Chi dersinde gevşeme, kronik ağrılardan kurtulma ve temel nefes teknikleriyle e, programımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Başlayalım yavaş yavaş. Her hareketimiz serbest ve nefesle uygulamaya çalışacağız. Dış, içten dışa doğru nefesle beraber hareket edin. Alın, verin. Zirveye çıkarken alın, aşağı inerken verin. Aynı hareketi ters yöne yapın, öne doğru nefes alın. Bu hareketi kasmadan, çok kaldırmadan yaptığınız zaman nefesle beraber dopamin hormonunu salgılayacak ve vücudunuzda inanılmaz bir e, anlayacağımız dilden söyleyeyim, mayışma olacak, rahatlama olacak. Bu rahatlamayla beraber birkaç dakika içerisinde uyku probleminiz ortadan kalkacak ve vücudunuzda inanılmaz bir gevşeme hissedeceksiniz. Evet, şimdi yavaşça parmak ucunda kalkalım. Evet, omuzlarıma dikkat edin. Omuzları serbest bırakın. Kolları hiçbir şekilde kaldırmayın. Nefes alın, verin. Burundan nefes alın, ağızdan verin. Omuzunuzdaki bu gevşeme hareketleri sizi rahatlatacaktır. Evet, şimdi kısa da beli çalıştırdıktan sonra diğer temel tekniklere geçeceğiz. Nefes alın bir tarafta, diğer tarafta verin. Kollarınızı serbest bırakın. Vücut döndüğü zaman kazandığı ivmeyle çevirsin. Evet. Şimdi temel aldığımız şey dedik ya, ağaç duruşları, doğa, buna benzer şeyler Tai Chi'nin temel felsefesi. Doğayı temel alıyoruz biz burada. Yapacağımız her şey bize doğayı anımsatacak. Bazen bir suyun nasıl geri gidip çekilip yavaşça sert bir şekilde kıyıya vurduğunu görürsünüz ya. Tai Chi'de böyledir felsefesi. Yani tutup çektiğiniz zaman bir anda yumuşak bir şekilde Sert bir çıkış yapabiliyor. Bu sebeple yapacağımız hareketlerde dediğim gibi doğayı, de, e, doğayı dikkate alırsak daha başarılı olacağız. Evet, şimdi sol adımımızı öne attık, sağ adımımız geride. Dizlerin çalışma prensibine dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bu tha chi mekaniği diyoruz biz buna. Nefes alın, verin. Ellerinizi arkaya koyun. Adım adım ekleyeceğiz buna. Her yaş grubunun rahatlıkla evde bir metrekare alanda yapabileceği egzersizler bunlar. Harvard'da on yedinci yüzyıldan beri, e, fizyoterapi yerine alternatif olarak yer alan bir, e, spor. Bununla beraber Boston ve Çin'deki birçok üniversitede eğitim veriliyor. Şimdi buna eklemeler yapacağız. Geriye gittik, kolları kaldırdık, nefes aldık. Elimizde bir top olduğunu varsayıyoruz. İleri gidip ittik. Nefes alıyoruz. Bakın arka ayağım hiçbir şekilde yerden kalkmıyor. Sadece ön ayağım topuğa doğru kalktı. İleri giderken itmiş oldum. Bu nedir? Aynı zamanda bir denge bozma sanatıdır. Evet, omuzlarınızdan birini tuttuğunu düşünün. Evet, geriye doğru açtınız, dengeyi bozdunuz ve bir itiş gerçekleştirdiniz. Tha chi zihin, fizik ve ruh koordinasyonunu sağlarken aynı zamanda savunma, sağlık, buna benzer birçok şeyi de beraberinde getiriyor. Şimdi sağ adımı atıyoruz öne. Evet. Aynı hareketi ters yönde yapıyoruz. Kaldırdık. Bu hareketleri yaparken kendinizi rahat hissedebileceğiniz meditasyonel müzikler koyabilirsiniz. Frekansınız düşürken farkındalığınızı yükseltecektir. Bu da günlük hayatta daha sakin olmanızı ve daha yapıcı olmanızı, algılarınızın daha açık olması, beta frekansından alfa frekansına düşmenizi sağlayacaktır. Evet. Diğer hareketimiz, ikinci temel hareketimiz ise yerimizde yapacağımız bir hareket. Bacaklarımızı omuzdan biraz daha genişletiyoruz. Bir kuşu düşünün. Kuş gibi serbest kaldırın. Uzvunuz kemiksizmiş gibi yavaşça bırakın dizleri kırarken. Nefes alın. Omuzlarınız serbest olsun. Verin. Nefes alın. Nefes verin.
Her harekete bir süre biçebilirsiniz. iki saniyede nefes alın, iki saniyede verin. Hareketi de o şekilde uygulayın. Bunu üç saniyede yapabilirsiniz. Evet. Üçüncü temel hareketimize geçeceğiz şimdi. Üçüncü temel hareketimiz daha da güzel, daha da görsel bir hareket. Elleri kaldırıyoruz, nefes aldık, suyun kaldırdığını hayal ettik. Elleri dışa çeviriyoruz. Evet, nefes vermeye başladık şimdi. Evet, belimizin arkasına doğru geliyor. Evet, ileri doğru dönerek gidiyor. Hem kol hem bilek beraber çalışmış oluyor. Aşağı indirdik. Derin nefes alın. Evet, dışa doğru hareket edin, nefesi verin. Geriye doğru gidin. Evet. Çevirin ve bırakın. Bunu dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Biz daha fazla hareket öğrenebilmeniz için kısa tutuyoruz videoda. Diğer hareketimiz ise nefes alıyorsunuz. Bakın elleri kaldırırken nefes aldığınızı hayal edin. Oksijeni burnunuza doğru yaklaştığınızı düşünün ve nefes verin. Serbest olun, omuzlarınızı kasmayın. Bruce Lee'nin çok güzel bir sözü vardır. Faydalı olana adapte ol, faydasız olanı bırak. Siz de size yararlı olan hareketlerle, yaşınıza uygun, fiziğinize uygun sporlar yaparak faydalı olan etkinliklerle vücudunuzu daha zinde tutabilirsiniz. Yararsız olan, sizi meşgul edecek, gereksiz egzersizler sakatlanmanıza sebep olacak farklı egzersizlerden uzak durmanızı öneriyorum. Evet. İkinci adım ise e, ayak çalışmamız. Ellerimiz arkada, yandan göstermek istiyorum. Bakın dairesel içe geldim, sol ayağımı ileri attım, ileri gittim, geldim. Bu vertigo için inanılmaz bir çalışma. Tekrar geliyorum. Attım. Geldim. Şimdi aynı şekilde geriye doğru gidiyorum. En zoru da bu olacak. Ama denge probleminizi ortadan kaldıracak güzel temel bir çalışma. Özellikle yaşlarda düşüp kemikleri kırma rahatsızlıkları olabiliyor. Vertigo'daki gibi dengesizlikler, e, ilerleyen yaşlarda e, kemiklerde zayıflamalar olabiliyor. Bu her uzvu çalıştırırken güçlendirecek, kireçlenmeleri Dönecek çalışmalar. Evet, sola döndü artık. Evet, geri geliyoruz. Yavaş yapılan her hareket size daha fazla ağrı verecektir. Yavaş yaptığınız için koşarak çok çabuk yol alabilirsiniz. Ama yavaş atacağınız adımlarda ağır olarak aldığınız yol size daha fazla farkındalık ve çevreyi daha fazla görme olasılığı tanıyacaktır. Ve yürürken daha fazla fayda sağlayacaktır. Şimdi diyeceksiniz ki koşarken kondisyonunuz. Evet, koşmaya başlamadan önce yürümek gerekiyor. Bunun için bir Çin atasözü der ki ne kadar yavaşlarsan o kadar hızlanırsın. Önce bir yavaşlayın, idrak edin. Daha sonra yavaş yavaş bu hareketlerle e, hızlanacaksınız zaten. Kendi kendine gelişecektir. Evet, otohipnoz demiştik. Şimdi otohipnoz hareketine geçeceğiz. Evet, sola döndük. Sağ elimiz karşımızda. Evet, takip ediyoruz sağa doğru. Nefes aldık. Evet, diğer el önüne geliyor. Evet, dönüyoruz. Nefes veriyoruz. Arka plan flu olsun. Yavaş olun. Ayak bileğinize kadar tüm bölgenin çalıştığını göreceksiniz. Gevşeyin, rahat olun. Nefes alıp verin. Arka plandaki müziğe odaklanın. Emin olun biraz sonra rahatlayacaksınız ve dikkat eksikliğiniz bu otohipnoz hareketi sayesinde bu hareketi tekrarlamanız kaydıyla ortadan kalkacaktır belli bir süre sonra. Özellikle çocuklarda ve günümüz yetişkinlerinde teknoloji bağımlılığı olduğu için bu hareketler oradaki dikkat eksikliklerini büyük ölçüde azaltacaktır. Her hareketimizi yine nefesle yapıyoruz. Evet, bugün de bir programımızın daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir video yapabilmişizdir. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Spor ve Slogan, Sığar sloganıyla evlerinize misafir olduk. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.